Herkese merhaba, Ayçik TV'ye hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bir okuduklarım videosuyla sizlerleyim. Bu konuda önce birazcık konuşmak istiyorum. Beni çok uzun bir RS'ye şu soktu arkadaşlar. Okuduğum kitapları saymak ve kitap okuma konusunda kendimi çok yetersiz hissetmek beni kitap okumaktan aslında çok uzaklaştırdı. O yüzden bu kanalda benden her şeyi bekleyin ama şunu yapmayacağıma söz veriyorum kendime. İşte bu ay sadece 2 kitap okudum, bu yüzden o 2 kitaptan bahsedemem ya da bu ay çok az kitap okudum, tüh olmadı, ben yapamıyorum bunu falan yapmaktan vazgeçiyorum, vazgeçtim. Çok uzun zaman önce vazgeçtim. Zaten o yüzden bir süredir bu kanalda hiç okuduklarım videosu da çekmiyordum. Çünkü daha yavaş okuyorum, daha bazen çok okuyorum, bazen çok az okuyorum. Hayatın getirdiklerine göre değişiyor benim kitap okuma şeklim. Ama bir yandan da artık kitap okumaya döndüğüm için okuduğum kitaplardan da konuşmak istiyorum. Buna şöyle bir çözüm buldum. Fix bir işte bu ay okuduklarım serisi yapmak yerine genel bir okuduklarım serisi yapacağım. Bu işte bu yaz okuduklarım tadında da olabilir. Bu hafta okuduklarım tadında da olabilir. Bu ay okuduklarım tadında da olabilir. Belli bir sayıya ulaştığında, belli bir hale geldiğinde ya da sadece 3 kitap bile olabilir ama ben o 3 kitap hakkında uzun uzun konuşmak istiyorumdur. O zaman bir okuduklarım videosu çekeceğim. Kendime bu konu hakkında kısıtlamayı bıraktım. Kanal benim kanalım, istediğim gibi cirit atarım diye düşündüm. Kahvemi aldım ve okuduğum kitapları da aldım. Gerçekten konuşmak istediğim kitaplar var. Başlayalım. Şimdi birazcık bu kanalı da kendime anı bırakmak gibi de kullandığım için ve bazı şeylerin kaydını tutmak da hoşuma gittiği için bu yıl içerisinde okuduğum birçok kitaptan bahsedeceğim aslında. Bunların ilki Anında Karma, Marissa Meyer'dan ve beni RS'den çıkaran kitaplardan biri oldu bu. Çok uzun bir okuyamama halinde olmama rağmen hızlıca kitabın içerisine girmekte hiçbir sorun yaşamadım. O yüzden eğer reading slump'taysanız okuyabileceğiniz romantik komedilerden birisi olduğunu söylemeden geçemeyeceğim Anında Karma'nın. Marissa Meyer'ı zaten Ay Günlükleri serisinden biliyorsunuzdur. Cinder, Scarlet, Cress ve Winter kitaplarından. Ben o serisini de okudum ve benim gerçekten favori serilerimden birisi. Zaten o yüzden o kadar ağır bir reading slump'tayken güvendiğim bir yazardan güvendiğim türde bir şey okumak istedim ve Anında Karma bunun için birebirdi. Tatlı bir romantik komedi. Biraz böyle yaz havasında bir romantik komedi. Yaz tam olarak çıkmadan okumayı tercih edebilirsiniz. Enemies to Lovers gibi başlıyor ama böyle güçlü bir Enemies to Lovers değil. Hani işte siz böyle 300 sayfa kitabın içerisinde 300 sayfa karakterlerin nefret dolu olduğu, 100 sayfa aşık olduğu Enemies to Lovers'tan hoşlanıyorsanız bu pek o tarz bir şey değil. Ama kitabın başında birbirlerinden gerçekten nefret eden ve işte birbirlerine sürekli iğneleyici laflar sokan ama sonrasında da bir arada çalışmak zorunda kalan ve yavaş yavaş birbirine aşık olan iki insanı okumak istiyorsanız Ve bunu da böyle summer vibe altında okumak istiyorsanız Anında Karma ideal kitaplardan biri bence. Marissa Meyer'i gerçekten çok seviyorum. Gerçekten kitaplar konusunda güvenilir bir kadın. İkinci kitap zaten benim çok yakın arkadaşım Rukiye'nin kitabı. Her Kimsenin son setini okudum. Her Kimsenin ilk çıktığı zaman okumuştum. İkincisini de çıkar çıkmaz okudum zaten. Şimdi Her Kimseni eğer ki romantik komedi okuruysanız mutlaka okumalısınız. Ama aynı zamanda sport romance seviyorsanız asla kaçırmamalısınız. Deva adında bir ana karakterimiz var ve bu Deva adındaki ana karakterimiz işte bazı olaylar gelişiyor ve bir basketbol takımına erkek kılığında antrenörlük yapmak zorunda kalıyor. Ben zaten evvelden beri hani bu erkek kılığında bir şey yapma ya da kız kılığında bir şey yapma tropundan çok hoşlanıyorum. Ama Rukiye de bu tropu gerçekten gerçekten çok iyi işlemiş. Kitabın içerisinde inanılmaz komik sahneler ve inanılmaz komik diyaloglar var. Deva'nın kendisi zaten çok komik bir kız. Ve romantik komedi basit bir kitap, yani basit derken okuması basit bir kitap çatısı altında size bazı ana fikirler sunan kitapların benim favori kitaplarım olduğunu zaten bu kanalı en eski zamanlarından beri takip edenler bilir. Ve Her Kimsen gerçekten o kitap arkadaşlar. Zaten iki kitaplık kısa bir seri, mutlaka alıp okumanızı tavsiye ederim. Sonrasında bu kitaplardan sonra ben yine uzunca bir reading slump'a girdim. Ve beni bu reading slump'tan ne çıkarabilir, ne çıkarabilir diye düşünürken, çünkü bu reading slump'ın sebebi de bu arada işte benim düğün sürecim oldu, evlendim, oydu buydu, taşındım falan derken hayatım çok yoğun olduğu için okumaktan yine uzaklaştım. Okumayı da çok istiyorum ama hani öyle bir şey okumalıyım ki beni dan diye böyle kitap dünyasının içine atmalı. Tam o sıralarda Alabora Limanları çıktı ve biz Alabora Limanları'nın lansmanına gittik yayın evinde. Kitabım da oldu ve ben o kitapla beraber tatile gittim. Tatilde Alabora Limanları'na başlamak için harika bir fırsattı. Kesinlikle çok sevdim. Kübra'nın artık 1 milyonuncu kitabı, yani sayamadım ama Kübra'nın elinden bir lise kurgusu, bir gençlik kurgusu okumanın tadı da bambaşka dostlarım. Yani Kübra'dan işte Rüzgar serisini okudum biliyorsunuz. Papatya'yı okudum. Operatörleri zaten okudum. Hani genel olarak en sevdiğim serisi her zaman için Rüzgar olarak kalacak ama Alabora Limanları'nın tadı da başka. Burada ana karakterimiz Sadem. 3 kişilik bir arkadaş grubu var ve Sadem böyle arkadaşlar için canını verecek o kız tadında. Çok yakın arkadaşı da bir dersten kalmak üzere. Kalmaması için sınav kağıtlarını çalmaya karar veriyor bizim biricik Sadem'imiz ve orada yolları Buğra Han'la kesişiyor. Sonrasında işte bu yaptıkları şeyi bir nevi temizlemek için bir tiyatro oyunu ortaya çıkarmak zorunda kalıyorlar. Hem böyle geniş bir arkadaş grubu okuyorsunuz, hem değişik değişik insanları okuyorsunuz, hem bir aşk okuyorsunuz, hem dostluk okuyorsunuz, hem de o Sadem'in kendi ailesiyle yaşadığı problemleri okuyorsunuz aslında. Diğer kızların kitabı da gelecek anladığım kadarıyla. Umarım Bir an önce çıkar. Çünkü ben gerçekten kızların yani üçünü de çok sevdim. Sadem'i de çok sevdim ama aralarında mutlaka okumak istediğim bir karakter mevcut. Gavin'den bahsediyorum. Yani hepsini çok sevdim. Hepsi kesinlikle eşit sevdim hepsini ama Gavin mükemmel bir karakter. Bu şekilde. Şimdi bunu okuduktan sonra ben zaten slump'tan çıktım diyebilirim ve böyle Temmuz'da, Ağustos'ta gayet güzel okumalar yaptım. Bunun ilki Demir Alev arkadaşlar. Demir Alev'i bu arada gerçekten şaka yapmıyorum, 45 günde bitirdim. Bunu söyleyince Demir Alev'i sevmemiş olmamdan korkmanızdan çok korkuyorum. Ama kesinlikle öyle değil. Ben 4. Kanat'ı geçen sonbahar okudum ama sonra dedim ki hayır, Demir Alev'i şu an okuyamam. Onyx Fırtına çıksın öyle okuyacağım. Onyx Fırtına da benim tam asistanlığı bitirme sınavıma denk geldi. Okuyamadım ve böylece seriye ara vermiş oldum. Ama Haziran ayı geldiğinde artık her iki kitap da elimdeydi ve ben Demir Alev'e başlama şansını elde ettim. Fakat Demir Alev'i okurken işte bu araya düğün süreci, kına, Almanya'daydık, düğün için Türkiye'ye döndük, Türkiye'de tatil yaptık, oradan geri Almanya'ya döndük falan derken Demir Alev benle dünyayı gezdi yani. Ve o kadar fazla şey araya girdi ki Demir Alev'i yavaş yavaş ama gerçekten hiç sıkılmadan okudum ve hiç kopmadan okudum. Biraz uzun bir kitap. Eğer bilmiyorsanız bu bir üçleme. Dördüncü Kanat serisi ilk, yani Dördüncü Kanat ilk kitap, Demir Alev ikinci kitap ve Onyx Fırtına da üçüncü kitap. Yanımda sadece Onyx Fırtına var maalesef. Demir Alev ve Onyx Fırtına'dan beraber bahsedeceğim. İkisini zaten peş peşe okudum. Bu arada bunu bana yaptırabilen yazar sayısı gerçekten çok az arkadaşlar. Normalde ben çok sevdiğim bir seri bile olsa atıyorum ikinci kitabı okuduktan sonra araya bir kitap atarım, üçüncü kitabı okurum. Araya iki kitap atarım, dördüncü kitabı okurum. Sevmiyorum sürekli aynı dünyanın içerisinde olmaktan hoşlanmadığım için seriyi ve kitabı sevsem bile ama yani Demir Alev bittikten sonra Onyx Fırtına'ya geçmeme ihtimalim yoktu. Çünkü öyle bir yerde bitiyor ki gerçekten ve hani ben bu sonun geldiğini nasıl öngöremedim dediğim bir noktada bitti. Çünkü buna çok benzer bir şekilde ilerleyen bir seri daha var. Çok eski bir seri. Birçoğunuz belki okumamışsınızdır, bilemiyorum ama tamamen %100 orijinal bir fikir olmasa da Rebecca'nın bunu hani o seriden aldığını düşünmüyorum bu fikri. Çünkü herkesin aklına gelebilecek bir fikir, hani öyle aa çalmış falan tarzında değil kesinlikle ama ben daha önce böyle bir şey okuduğum için aslında gelişini görebilirdim. Göremedim ama Demir Alev beni ne kadar şaşırttıysa Onyx Fırtına da o kadar şaşırtmadı. Ama bunu negatif anlamda söylemiyorum. Artık Demir Alev'in sonunda bir kere şaşırdıktan sonra olayların nereye nasıl gideceğini zaten çok net görüyorsunuz bence. Uzun süreli bir okuyucuysanız görürsünüz.
Ve ben bunun negatif bir şey olmadığını düşünüyorum bu arada. Yani fantastik kitaplar bizi şaşırtmak için var olan kitaplar değiller. Evet, plot twist çok güzel bir şey. Ama bir noktada da eğer yazdığınız dünya gerçekten tutarlı bir dünyaysa ve siz yerleştirmeniz gereken ipuçlarını yerleştirmeniz gereken yerlere yerleştirdiyseniz o zaman iyi okuyucular bu ipuçlarını yakalarlar zaten ve bazı şeyleri de öngörürler. Onyx Fırtına tam öyle bir kitaptı. Yani kimlerin başına ne geleceğinden tutun kitabın nasıl biteceğine dair her şeyi öngörmüş olmaktan gurur duyuyorum ama Rebecca ile de gurur duyuyorum. Gerçekten Onyx Fırtına'yı ince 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 işlemiş. Hani eğer epik fantastik serilerden hoşlanıyorsanız mutlaka okumanız gereken bir seri. Konusunu hiç bilmiyor olamazsınız. Ben eğer kanalımda daha önce kitaplardan bahsettiğim bir video izlemediyseniz, çünkü bu tarz videolara sadece benim eski takipçilerim alışık maalesef. Ben kitap konularından bahsetmekten pek hoşlanmıyorum. Çünkü zaten kitabın arka kapak yazısını bile herhangi bir alışveriş sitesine girdiğinizde okuyabiliyorsunuz. Ama işte genel olarak hani ejderhalardan ve bir farklı bir dünyadan oluşan epik fantastik bir seri. Ya ben daha çok böyle kitapların işte yaş aralıklarından, auralarından, hangi kitapları seviyorsanız bunu seversiniz, ben okurken neler hissettim onlardan bahsetmeyi seviyorum. Konularını anlatmak çok bana göre değil. Çünkü ya ben hiçbir zaman zaten bir şeyleri çok kısa anlatabilen biri olmadım. Şimdi bana Onyx Fırtına'yı anlat deseniz ben Adem'den başlarım, Onyx Fırtına'yı size 5 saat anlatırım. O yüzden siz eğer kitapları konusunu okuyup alan bir insansanız siz arka kapak yazısını okuyun güvenli tarafta kalıp benden çok dinlemeyin. Ama ben kesinlikle çok sevdim, çok öneririm. Yani 4. Kanat serisini epik fantastik seviyorum diyen herhangi bir okur bence kesinlikle tadına bakmalı yani. Sevmeyebilirsiniz, zevkler ve renkler tabii ki ama ya tadına bakmalısınız yani. Şimdi bu kadar epik fantastik konuştuk. Türden gidip okuduğum diğer bir fantastik seriye gelelim. Cam Şato. Cam Şato hakkında gerçekten soru işaretli fikirlerim var. Videolarımda göreceksiniz, çok fazla sevmediğim kitaplardan bahsetmeyeceğim. Çünkü artık 30 senedir <laughs> hani bu dünyada olduğum için ve yani çok uzun süredir bir okur olduğum için az çok biliyorum hangi yazarı seviyorum, hangi yazarı sevmiyorum. Yani anlıyorum yani o kitabın arka kapak yazısından bile ben o kitabı sever miyim yoksa vasat bir şeye mi benziyor benim için anlıyorum. O yüzden de sevmeyeceğimi düşündüğüm kitaplara pek fazla elimi sürmüyorum. Sizden spesifik bir istek gelirse ancak hani abla şunu yorumla lütfen falan tarzı bir şey olursa belki o zaman hani spesifik olarak tamam hani çok sevmeyeceğimi düşünüyorum ama bakayım diyebilirim. Ama yani onun dışında seveceğimi düşündüğüm kitaplara elimi atıyorum. Zaten görüyorsunuz hayatım çok yoğun hani. Bir de sevmediğim bir kitap okumama gerek yok. Ama Sarah J. Maas'ı gerçekten çok merak ediyordum. Şundan dolayı merak ediyordum. Çok sevilen bir yazar. Çok okunan bir yazar ve ben de bir yazar olarak aslında bu kadar çok sevilen ve okunan yazarları bir yandan da hani Evet, ne yazmış? Ney bu kadar sevilmiş? Öğrenmek için de hani anlatabiliyor muyum? Mesela burada bir teknik kullanmıştır ve o benim gözüme çarpar ve derim ki aa bak çok güzel yapmış bunu derim. Ya da bir karakter gelişimi vardır ve derim ki aa hani bak örnek almalıyım tarzı. Ama ya bu kitap beni gerçekten çok hayal kırıklığına uğrattı. Bir yandan da uğratmaması da gerekiyordu galiba. Çünkü ben Güller ve Dikenler Sarayı'nı ve onun ikinci kitabını da okudum. Onlardan da nefret etmiştim. Ben gerçekten galiba Sara'nın okuru değilim yani. Hani benim için yazmıyor. Başka bir kitle için yazıyor muhtemelen. Ama Cam Şato spesifiğinde konuşacak olursak burada bir suikastçıyı okuyoruz. Bir hapishanedeyken birisi geliyor onu ve diyor ki işte ben seni bir yarışmaya sokacağım ve sen eğer bu yarışmada galip gelirsen, ölmezsen kralın yaveri olacaksın ve özgür kalacaksın yıllar sonra ve Selina da bunu kabul ediyor. Kitapla ilgili çok fazla sorunum var. Gerçekten öncelikle akıcı bir dili yok. Bunun Dex Yayınları'nın çevirisinden de kaynaklanıyor olabileceğini düşünüyorum ve serinin diğer kitaplarını kesinlikle İngilizce okumaya karar verdim. Dilini net bir şekilde yargılayabilmek için. Ama asıl problemim şu. Gerçekten kitapta sadece olaylar var. Karakter, <sighs> bana kızmayın ama karakterler gerçekten çok iki boyutlu. Yani bunu ben TikTok'ta da söyledim. TikTok'ta bana çok fazla şöyle şey geldi. Hani 3. kitapta farklılaşıyor. Çok fazla karakter gelişimi var. 3. kitaptan sonra kitap açılıyor, farklılaşıyor vesaire. Hani olabilir. Bakın serinin ilerlerinde ben bu ana karakteri tanıyıp, daha çok tanıyıp sevecek ve işte belli bir karakter gelişimi görecek olabilirim. Ama ben Cam Şato özelinde konuşuyorum. Bu arada seri 3. kitaptan sonra açılıyorsa niye 3. kitaptan başlamıyoruz? Hani ya da bu kitap herkes için bu kadar kötüyse neden bununla ikinci kitap bir arada tek kitap değil ve daha dolu değil? Hani her türlü ben sadece bu ilk kitap özelinde konuşuyorum. Seri bittikten sonra tüm seriyi sevecek olabilirim. Bilemiyorum ama ilk kitap gerçekten sadece bir olay kitabı ve yani buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Çok subjektif bir şey ama beni kitaplara bağlayan şey okuduğum olaylar değil. Yani okuduğum olayların kimin başına geldiği benim için önemli. Ben karakterleri önemsemeliyim ki var olan olayları da önemseyeyim. Çünkü atıyorum hırsızlarla ilgili 1 milyon tane kitap yazılmış. Sevdiğimiz kitapları neden seviyoruz? Hırsızlar hakkında olduğu için değil. Karakterleri önemsediğimiz için ya da fantastik 1 milyon tane kitap var. Büyücülükle ilgili 1 milyon tane kitap var. Sevdiğimiz büyücülük kitaplarını sevmemizin sebebi o karakterlere bağlanmamız. Ben bunu yani milyon kere söyledim. Milyon birinci kere de söyleyeceğim hani. O yüzden bu kitapta o karakterleri verme, karakterleri üç boyutlandırma, kafasının içine girdirme, empati yaptırma okurla yok. Sadece iki boyutlu bir karakter var. Bir kadın, suikastçı, çok güçlü, herkesi öldürebilir. Bu kadar. Bu kadar yani. Ana karakterle ilgili başka hiç derinlere inemiyorsunuz. Hani bir ailesiyle ilgili yaşadığı şeyleri işte yok kendi köyünün başına gelen kötü şeyleri falan anlatıyor ama bunları bile içselleştiremiyorsunuz.
Bu kitabın temel probleminin bu olduğunu düşünüyorum. Seriye yine de devam edeceğim. Çünkü gerçekten çok çok seviliyor ve övülüyor. Görmek istiyorum, merak ediyorum. Hani belki de gerçekten ben diyeceğim ki evet 1 ve 2 çok kötüydü ama 3, 4 wow çok iyiydi anladım diyeceğim. Eğer böyle diyeceksem seveceğim bir seriyi kaçırmak istemiyorum sadece ilk kitabından dolayı. Ama eğer şu an Cam Şato'ya veya işte herhangi bir Sarah kitabına devam edersem Reading Slump'a girmem garanti olduğu için şimdilik bir kenara bıraktım. Daha sonra okumayı düşünüyorum. Şimdi gelelim bir reread'e. O da Açlık Oyunları. Açlık Oyunları'nı İngilizce baskısından tekrar okumak istedim. Çünkü benim gerçekten favori distopik serilerimden biri ve beni yine hani bu kitap okumaya yeniden bağlayacak kitaplardan biri olduğunu düşünüyordum. Zaten biliyorsunuz Sunrise on the Reaping de çıktı. Dedim ki işte onu da hani bundan sonra okurum. Şu anda bir yandan onu da okuyorum bu arada. Yine İngilizce olarak okuyorum onu da. Açlık Oyunları hakkında gerçekten söyleyecek pek fazla bir şeyim yok. Yani bence sevmeyen sayısı gerçekten çok azdır. Eğer hala okumadıysanız ya da sadece filmlerini izlediyseniz okumanızı mutlaka öneririm. Evet, hani o 2015-2016'da yaşadığımız distopik era geride kaldı ve distopya böyle birazcık popülaritesi düştü. Ama ya tür olarak bence asla vazgeçmememiz gereken bir tür. Bayılıyorum ve Açlık Oyunları da popüler kültürün distopik serileri arasında başı çeken bir seri. Bence kesinlikle okunmalı. Ben çok seviyorum. Şimdi yine bir tane sevmediğim bir kitaptan bahsedeceğim. O da Colleen Hoover'dan. Pişmanım ama ben de bu kitabı okuduğuma pişmanım. <laughs> Maalesef. Colleen Hoover zaten bu aralar tartışmalı bir yazar. Kendi hayatındaki sansasyonel haberlerden dolayı. Ben de o yüzden mesafeliyim açıkçası ama benimle başladı, benimle bitti ve onun ikinci kitabı ve Heart Bones benim gerçekten sevdiğim kitaplar. Evet fazla dramatik yazıyor, evet fazla travmatik şeyler yazıyor ama hiçbirinde yani benim okuduğum 3 kitapta da bu travmatik şeyleri güzellememişti. Ben de demiştim ki yani okey zaten güzellemiyor zaten hani bunları olmaması gerektiğini savunan kitaplar bunlar gayet iyi. Ama yani şu kitapta o kadar toksik ve çarpık ilişkiler var ve bunlar öyle alttan alta güzelleniyor ki bana göre değildi. Sadece bitirmiş olmak için sonuna kadar okudum. Tavsiye etmiyorum. Colleen Hoover'ın hangi kitaplarını okuyayım bundan sonra bana yazın. Bilemiyorum yani. Son olarak da Birimiz Yalan Söylüyor. Bu da çok eski bir kitap aslında diye düşünmüştüm kitaba başlarken ama okurken bir baktım yani birinci baskısı 2022 yılındaymış. Bana sorsanız böyle 17-18 falan derdim. Aslında o kadar da eski bir kitap değil ama ben ilk çıktığı zaman almıştım. Kitaplığımda yıllarca bekledi yani. Yine böyle polisiye değil ama polisiyemsi olduğu için beni slump'tan çıkarır. Hani daha da yine okumaya bağlar. Bu aralar böyle işte seveceğim kitaplarla kuşattım kendimi.
diye düşünüp okudum. Kötü bir kitap diyemem ama okuduğum en iyi kitaplar arasına da alamam. Hani bir puan verecek olsam 5 üzerinden 3, 3,5 diyeyim. Hani tam böyle orta ayar. Ne çok kötü ne çok iyi. Şöyle oluyor, işte 5 öğrenci bir cezaya kalıyor ve o 5 öğrenciden biri ölüyor. Geri kalan 4 öğrenci de o esnada o çocukla beraber olduğu için suçlanıyor. Ve biz de hani okuyucu olarak kimin yaptığından emin olamıyoruz. Çünkü dördünün de bakış açısından bir şeyler okuyoruz ama yarım yamalak okuyoruz. Yani siz hem okur olarak çözmeye çalışıyorsunuz hem de okuduğunuz 4 ana karakterde hani birbirinden şüpheleniyor ve kim yaptı acaba da kalıyorsunuz. Bir yandan da onların hayatlarını okuyorsunuz. Yani böyle bir kitabın sonunun insanı çok şaşırtması gerek ve beni hiç şaşırtmadı yani. Yarısından itibaren direkt dedim ki aa okey böyle dedim ve öyle oldu. Aslında puanın çoğu buradan gidiyor. Hani normalde kitaplarda mutlaka şaşırmam gerek diye düşünmem ama polisiye bir kitap okuyorsam da şaşırmam lazım abi. Hani ben o katili eğer kitabın ortasında tahmin ettiysem bilemiyorum da kalıyorum yani. Ya da hani şöyle diyeyim. Ben tahmin ettim ama ben çok zeki olduğum için tahmin etmişim gibi hissetmedim yani. Herkes zaten tahmin eder gibi hissettim. Bazen de öyle oluyor mesela. Hani bir polisiye roman okuyorsunuz ve siz katili tahmin ediyorsunuz ama diyorsunuz ki ya hani ben gördüm ama öyle herkesin de harcı değil gibi bir noktada da olabiliyorsunuz bazen. Bu öyle bir şey değildi yani. Çok sıradan bir şekilde bence herkesin tahmin edebileceği bir katildi kitaptaki. O yüzden hani kötü müydü? Yo, yazım dili akıcıydı. Karakterler iyiydi mesela, hani 3 boyutluydu. Karakter gelişimleri güzeldi. Ama keşke katili de tahmin edemeseydim gibi diye düşünüyorum yani. Bu videoyu şu an okuduğum kitapları söyleyerek bitirmek istiyorum. Öncelikle şu anda birinci okuduğum kitap Martaval. O da Rukiye'den. O da yanımda değil. O yüzden onu da tabletten okuyorum. Elimde okumayı çok istemiştim ama artık sabredemediğim için Martaval'a başladım. İkinci okuduğum kitabı şurada görüyorsunuz. Sis Soylu. Sis Soylu benim en sevdiğim epik fantastiklerden biri. Çok kalın bir kitap. Bu tarz kalın kitapları genellikle arka planda başka kitaplarla matchleyerek uzun sürede okumayı çok seviyorum. Mesela işte belki 25 günde bitecek ama ben onu okurken onun yanında 5 tane daha kitap okuyacağım gibi. Bu şekilde odaklanmam daha kolay oluyor. Sis Soylu'yu zaten çok sevdiğim için çok güveniyorum. Hakkında ekstra bir şey söylememe gerek yok diye düşünüyorum. İşte böyle, bu video beni inanılmaz eğlendirdi. Okuduklarımdan bahsetmeyi çok seviyorum ama bir sonraki okuduklarım videosu ne zaman gelir bilmiyorum. Belki yarın, belki yarından da yakın. Ama bu kanalda artık video yayınlama günlerimi cuma ve pazartesi olarak fixlemeye karar verdim. Cuma günü birbirinden farklı değişik videolar gelecek, değişik konseptlerde ama her pazartesi günü bir tane benimle çalışın videosu yayınlayacağım. Real time olacak, yani vlog gibi değil, siz de benimle beraber çalışabilin diye yayınladığım videolar olacak. O yüzden gününü pazartesi olarak belirledim.
Bazı haftalar bonus videolarımız olabilir. Bu bonus videonun gününden emin değilim. Hani hafta sonu mu olsun, mesela cuma cumartesi gibi mi olsun, yoksa hafta içi mi olsun bilmiyorum. Bu konudaki görüşlerinizi bana yorum bırakırsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi sakın unutmayın. İmza günlerimi, kitaplarımla ilgili gelişmeleri oralardan paylaşıyorum. Buradan da paylaşıyorum ama oradan daha hızlı öğrenirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.